Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben HALİL ERAY. Bugün sizlerle beraber yeni aldığım kostüm oyuna da yeni geldi arkadaşlar. Hem ben yeni aldım hem de oyuna yeni geldi. Akıncı Bo kostümü arkadaşlar. Şöyle seçelim. Arkadaşlar şöyle kulübümüzü gösterelim. Halil Eray YT gelebilirsiniz. Şöyle 8 9 G L Y 9 P V ve arkadaşlık isteği atabilirsiniz bana arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar şimdi şöyle ilk önce bir şeyi, neydi onun adı, kostümü şey yapalım, yorumlayalım. Arkadaşlar kostüm 29 taş. Yani 30 taş diyebiliriz. 30 taşa göre arkadaşlar deseni full değişik. Şey aynı, neydi? Şey kendi hareketleri falan aynı, animasyonları falan ama full değişik. 30 taşa çok iyi bence. Akıncı Bo kostümü bayağı iyi. Şöyle bir girelim maça arkadaşlar. Bir girelim maça bakalım. Aslında internet sorunum yok ama arkadaşlar buranın da mic'ları çok iyi ya. Oha 18 yük. Bu adam beni affedersin bir şey yapar ama neyse şimdi onu söylemek istemiyorum. Bayağı iyi. Lan. Aga be. Tek attı bana. Aga be. Alıyordum az daha. Olsun yineydi. Arkadaşlar bu arada 2K jeton etkinliği var. Ben bayağı oynuyorum. Arkadaşlar bir de şunu söylüyorum. Abone değilseniz bir abone olun. Bildirimleri de açın ki 100 abone olalım bir an önce ya. Bakıyorum arkadaşlar YouTube'da. İşte oyunculara falan adamlar hemen abone kasıyor. Biz kasamadık. Aslında kastık da ben daha çok istiyorum. Bu arada arkadaşlar bizim bir tane abonemiz var. Kendisini bilmiyorum. Bir saniye dövmek istiyorum onu. Adam bir abone oluyor, bir daha abonelikten çıkıyor. Bir abone oluyor, abonelikten çıkıyor. Abone oluyor, abonelikten çıkıyor. Kardeşim, eğer bu videoyu izliyorsan sana söylüyorum bak. Ya abone ol ya da abonelikten çık. Rahatsız mısın sen ya?
Lan. Aga be. Adam beleşe aldı, beleşe. Kaç jeton aldık lan? 112. Kutuları yine biriktiriyorum arkadaşlar. Bu sezon bitsin. Bu sezon açarız onları da. Bu hesaba da karakter çıkması lazım aslında ya. Aga bir ulti dolduramadık ya. Mike'a bak lan, Mike'a bana vuruyor. Aga Pam çok yazık Pam'e ya. Ya sen var ya ben. 76 can. Öldürmeyen Allah öldürmüyor beyler, gördüğünüz üzere. Aga. Mike'lar burada çok güzel gidiyor ya. Tekrar oyna. Arkadaşlar aslında var ya, burada oynayacaksın oynayacaksın. Hem kupa kaybetmeyeceksin hem kazanmayacaksın ama coins kas, işte coins demişim işte. Jeton kasacaksın. Bekleyeceksin abi burada adamlar ölene kadar. Sonra alacaksın şeyini. Oo, aldım adamı. İyiydi ya yine. Eliydi baya. Arkadaşlar bir de bu videoda konuşmuyorum çok fazla. Neden ben de anlamadım ama konuşasım yok herhalde. İdare edin biraz bu videoyu. Oo. Aga kostüm bayağı iyi ya. Arkadaşlar eğer ben ana hesabıma da alacaktım ama o 3000 kupa değildi. Bu benim ana hesabım değil. Ben bunu oynuyorum ama benim dediğim e-postama bağlı değil. O yüzden başka hesap açtım. O da 1001 kupa oldu. Demin yaptım. Onu kullanıyorum ama o 3000 1001 kupa yani 3000 kupa değil, bunu alamıyorum. Keşke orada da alabilsem. Orada da Ajan Colt alacağım ama. Arkadaşlar Challenger Colt gelmeyecek falan diyorlar. Yorumlara yazın bir bilginiz varsa. Son şans olarak gelebilir mi sizce?
Kostüm bayağı iyi ya. Bakalım şöyle. Bir de savaş topu var. Burayı da oynayalım. Burası da bayağı iyi ya. Savaş topu da oynayalım. Orayı açtık. Orayı açmamız iyi oldu arkadaşlar. Bayağı iyi oldu ha yalnız orayı açtık.
I fight for my ancestors.
Kendi tarafım değil. Şimdi şu tarafları da açmak istiyorum.
My aim is true. I am one with nature.
Aga ya adamlar bayağı iyi yalnız he. Şu Edgar'la var ya arkadaşlar, nefret ettim o Edgar'lardan ya. Keşke oyundan kalksalar. Oyun onlarla birlikte nerf yedi gibi bir şey. Bu geri zekalıları da anlamıyorum. Savaş topu oynuyoruz. Düşmanız şu anlık. Adam arkadaş olmayı teklif ediyor. Mal. Hadi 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 hadi. Aga ya verdik. Çekmesin. Adam gitti, adam gole gitti, gole. Osman Berat, hadi bakalım Osman Berat.
I am guided by the spirits.
Şu kalelerin önlerini açalım lan biz onların.
My mind is clear.
O bayağı iyi aldım ha. Arkadaşlar bu videoluk buraya kadar olsun. Böyle videoların devamını istiyorsanız sizlerden tam tamına 5 like istiyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.